Bugün Azerbaycan asıllı gazeteci, yazar, politikacı, hukukçu, düşünce adamlığı gibi vasıflara sahip olan, üniversite hocalığı görevlerinde bulunan Ağaoğlu Ahmet Bey veya diğer namıyla Ahmet Agayev hakkında bilgi vermek istiyoruz. Ağaoğlu Ahmet Bey'in daha çok fikir dünyasına, düşüncelerine göz atmaya çalışacağız. Çünkü Ahmet Bey İslamcı olarak başladığı fikir hayatında sonra Türkçü fikirleri savunmaya başlamış, bu yönde yazılar yazmış, daha sonra ise katıksız ve teslimiyetçi bir batılılaşma ve Avrupalılaşma fikrini benimsemiştir. Batılılaşma konusunda o derece ileri gitmiş ki sadece elbiselerimizle, bazı müesseselerimizle değil kafamızla, kalbimizle, bütün hayat tarzımızla Avrupalılaşmamız gerektiği fikrini savunmuş ve hatta bu hususta gerekirse din değiştirmeyi bile ima etmiştir. Önce Ahmet Agayev'in biyografisi, hayat mücadelesi hakkında bilgi verdikten sonra Cemil Meriç'in onun hakkında bu ülke kitabında dile getirdiği değerlendirmelerine, tespit ve eleştirilerine bir göz atacağız. Ağaoğlu Ahmet Bey aslen Karabağlıdır. 1869 yılında Şuşa'da doğdu. 1939 yılında İstanbul'da vefat etti. İlk ve ortaokulu Şuşa'da, liseyi Tiflis'te okuyan Ahmet Bey, 1889'da Paris'e giderek Sorbonne Üniversitesi'nin tarih ve filoloji bölümüne devam etti. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin ileri gelenleriyle tanıştı ve onların yayın organlarında yazılar yazdı. Daha öğrenci iken çeşitli yayın organlarında ve gazetelerde yazıları yayımlanmaya başlayan Ahmet Bey, Tiflis, Şuşa ve Bakü'de öğretmenlik yaptı. Rusya'da Türklerin haklarını korumak maksadıyla çeşitli faaliyetlerde bulundu. Gazete ve dergi çıkardı. Bu konuda yazıları yayımlandı ve dernek kurdu. Bu faaliyetler yüzünden Rus makamlarının baskısı üzerine 1909 yılında ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Türkiye'ye geldi. Bir süre Şehbenderzade'nin çıkardığı Hikmet ile Eşref Edip'in yayımladığı Sebilürreşad mecmualarında yazılar yazdı. Maarif Müfettişliği ve Süleymaniye Kütüphanesi Müdürlüğü görevlerinde bulunan Ağaoğlu, Fransızca Jön Türk gazetesinde de çalıştı. Tercümanı Hakikat gazetesinin başyazarlığını yaptı ve Türk Ocağı'nın kuruluşuna katılarak bu ocağın yayın organı olan Türk Yurdu dergisinin yayınlanmasında aktif rol oynadı.
Darülfünun'da Rusça öğretmenliği ve Türk-Moğol tarihi müderrisliği görevlerini yapan Ahmet Bey, daha sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti Genel Merkezi üyesi olarak Afyon'dan mebus seçildi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Rusya'da çıkan isyanda Türk devletleri bağımsızlıklarını kazanmaya başlayınca Azerbaycan'a dönerek orada faaliyetlerde bulundu. İngilizler tarafından tutuklanarak önce Limni'ye, daha sonra Malta'ya sürgüne gönderildi. 2 yıl kadar devam eden bu sürgün hayatından sonra 1921 yılında Ankara'ya döndü. Matbuat Umum Müdürlüğü ve Hakimiyeti Milliye Gazetesi başyazarlığı yaptı. İkinci devre Kars mebusu olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi. 1931 yılına kadar Ankara Hukuk Mektebi'nde hukukiesasiye hocalığı yaptı. 1930 yılında Serbest Fırka'nın kuruluşunda ve çalışmalarında aktif rol oynadı. 19 Mayıs 1939'da İstanbul'da öldü. Ağaoğlu'nun faaliyet ve yazılarının ağırlık noktasını önceleri Türk kültürü ve Türk milliyetçiliği oluşturur. Sonraları ise yazılarında fikir hürriyeti ve Avrupa medeniyetini tam anlamıyla benimseme konuları ağırlık kazanmaya başlar. Üniversite yıllarında hocası Ernest Renan'dan, İslamiyet ile ilgili konularda Paris'te tanıştığı Cemalettin Efgani'den, siyasi konularda ise Ahmet Rıza'dan etkilenmiştir. Ağaoğlu'nun hayatında üç devir ve üç hakim fikir görülür. Rusya devresinde Rusya Müslümanlarının birleşmesini ve ilerlemesini savunmuştur. Oradaki çalışmaları zorlaşıp İstanbul'a gelince devrin İslamcı yayın organı olan Sebilürreşad kadrosu içinde yer alarak bu istikamette yazılar yazar. Daha sonra İttihatçılarla tanışması ve onların yayın organlarında yazılar yazmaya başlamasıyla onun Türkçülük tarafı ortaya çıkar ve dini düşünceden uzaklaşma devri başlar. Son devresi ise Cumhuriyet yıllarıdır. Bu devrede Ağaoğlu tam anlamıyla bir batıcıdır. Kurtuluş için Avrupa medeniyetinin eksiksiz bir şekilde benimsenmesi lazım geldiği fikrini savunur. Üç Medeniyet isimli kitabında dünyanın tanıdığı üç büyük medeniyetten Buda, Brahma ve İslam medeniyetlerinin çökmekte olduğunu söyler. Batı medeniyetinin ise bütün unsurlarıyla ayakta olduğunu ve dünyaya hakim bulunduğu görüşünü dile getirir. Ağaoğlu'na göre Batı medeniyeti Buda, Brahma ve İslam medeniyetlerini bütün alanlarda yenerek üstünlüğünü göstermiştir.
Bu sebeple onu parça parça almak yeterli değildir. Türkler iki defa din değiştirdiklerine göre Batı medeniyetini tam anlamıyla ve bütün müesseseleriyle kabullenmeleri de imkansız değildir. Bu ve benzeri fikirlerinden, iktisadi ve içtimai konulardaki farklı düşüncelerinden dolayı başlangıçta beraber olduğu İslamcı ve Türkçü aydınlarla fikri mücadele içine girmiştir. Başta Gaspıralı İsmail Bey olmak üzere Babanzade Ahmet Naim, Süleyman Nazif, Yakup Kadri, Şevket Süreyya Aydemir ve Mehmet İzzet tarafından şiddetle tenkit edilmiştir. Cemil Meriç, Ağaoğlu Ahmet Bey'i uzun bir zincirin son halkalarından biri olarak görür ve onu ne Avrupalı ne Asyalı, ne Fransız ne Türk, kopmuş ve bağlanamamış sözleriyle tarif eder. Meriç, Ağaoğlu'nun eski bir dava arkadaşı olan Resulzade'nin Ahmet Bey hakkındaki şu sözlerine yer verir. 1894'te Fransa'daki tahsilini bitirdikten sonra Kafkasya'ya dönen Ahmet Bey'e yurttaşları beyhude değil ki Frank Ahmet demişlerdi. Bu sıfat ona Frank fikir ve ideallerini yaymak hususunda gösterdiği gayreti için takılmıştı. Ahmet Bey yakın şarktaki Avrupalılaşma hareketinin en samimi ideoloğudur. Bu sözler Ağaoğlu'nun batılılaşma ve Avrupalılaşma konusunda nasıl bir düşünce ve fikri yapı içinde bulunduğunu ortaya koyar. Ağaoğlu'nun yazdığı Üç Medeniyet başlıklı kitabını ve burada dile getirdiği, savunduğu görüşleri hakkında da değerlendirmelerde bulunan eleştiriler getiren Meriç, Ahmet Bey'in medeniyeti hayat tarzı olarak tarif ettiğini söyler ve onun necat ve halasımız yani kurtuluşumuz için Avrupa medeniyetini olduğu gibi temessül etmekten başka çare yoktur sözlerine yer vererek Ağaoğlu'nun İslam dünyasından tam bir teslimiyet, kayıtsız şartsız bir teslimiyet beklediğini belirtir. Ahmet Bey'in yaşamak için yalnız libasımız, yani giysimiz ve bazı müesseselerimizle değil, kafamız, kalbimiz, anlayış tarzımız ve zihniyetimiz itibariyle de Avrupa'ya uymalıyız sözlerine dikkatlerimizi çeker. Bunun için milli şahsiyetimizi bile feda edebilmemiz lazım geldiği görüşünü savunduğunu dile getirir. Çünkü Ağaoğlu'na göre bir millette değişmeyen ebedi bir hususiyet, bir özlük yoktur. Bu husustaki şu sözler ve tespitler de Ağaoğlu'na aittir. Tarihinde dinini en az iki defa değiştirmeyen hangi millet vardır? Türkler önce Şamani değil miydiler? Bu sözlere, bu imaya Cemil Meriç, şimdi de Hristiyan olsunlar değil mi Ahmet Bey diyerek göndermede bulunur.
Ağaoğlu Ahmet Bey'in Üç Medeniyet başlıklı eserini insafsız bir ithamname olarak değerlendiren Meriç, bu ithamnamede İslam medeniyetine ait bütün değerlerin kötülendiğini belirtir. Türk aydınlarını ve Türk milliyetçilerini, onların içinde bulundukları durumu zavallı Agayev, zavallı Türk milliyetçiliği sözleriyle açıklar. Bugün Osmanlı'nın yıkılma sürecinde ve Cumhuriyet'in kuruluşunda yaşamış olan Azerbaycan asıllı, daha çok düşünce adamlığı, yazarlığı ve gazeteci kimliğiyle ön plana çıkmış bulunan Ağaoğlu Ahmet Bey veya diğer namıyla Ahmet Agayev'in hayatı hakkında bilgi vermeye çalıştık. Onun zihniyet dünyasına, fikir coğrafyasına girdik. Özellikle Batılılaşma ve Avrupalılaşma konusundaki düşüncelerine ve fikri yapısına ışık tutmaya çalıştık. Videoyu bitirirken videolarımızı beğenerek, yorum yaparak ve kanalımıza abone olarak destek verirseniz videolar daha çok kişinin önüne çıkacak, daha büyük kitlelere ulaşacaktır. Şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.